Merhaba arkadaşlar. Bugün iş makinesi videosunu anlatacağım. Öncelikle her yaptığınız nesneyi farklı katmanlara atın. Mesela arka katmanı gördüğünüz üzere en arka katmanı kapsıyor. Her birini grafiğe çevirdim. Bir hareket olmayacağı için. İş makinesi katmanı. Hepsini film klibine çevirmenize gerek yok. E, tekerlekleri döndürmesi için film klibine çevirdim. Bunlara şu e, uç kenarları eklem eklenmesi için film klibine çevirdim. Diğerlerini kendi içerisine çevirdim. Kum katmanı aynı şekilde şu şekilde film klibine de çevirebilirsiniz. Daha rahat olması açısından. Araba katmanında ise tekerlekleri döndürmek için çevirdim film klibine. Diğerine çevirmeye gerek duymadım. İsterseniz çevirebilirsiniz de. Ee, şimdi başlayalım. Öncelikle e, belge özelliklerinden Frame per second'ı on ikiye çekin. Çünkü biraz daha yavaş işlesin istiyorum. Yani saniye başına on iki kare gitsin. Şimdi şu film tekerleklere döndürelim. Nasıl döndürüyorduk? yirminci saniyede F altıya basıyorum. Klasik ara oluşturuyorum ve döndürden saat yönünde seçiyorum. Birincisi bu. Yani bunu çalıştırdığınız zaman şu şekilde olacak. Şöyle. Diğer tekerleği de kopyası olduğu için aynı işlevi görür zaten. Gördüğünüz üzere. Birincisi bu. İkincisi, iş makinesinde şu kısma eklem ekleyeceğiz. Onu şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde şuraya ve alt kısma, kepçe kısmına. Bunu ayrı bir katmana aldı. Bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncüsü, araba katmanında tekerlekleri döndürüyoruz. Klasik ara ekliyorum tekrar ve otomatik saat yönünde çeviriyorum. Gördüğünüz üzere diğer tekerlekte de aynısı oldu.
Şimdi asıl konumuza geliyoruz. Birinci katmanda şunu yapacağız. Birinci iş, e, aşamada daha doğrusu. İş makinesi kumun yanına gelecek. Dönelim. Öncelikle her birini kilitleyelim. Ondan sonra işlemimizi yapalım. Araba ilk etapta dışarıda olacak. Şöyle çekiyorum. Arabayı kilitliyorum. İş makinesi ve armatür dediğimiz, yani şunların ikisi dışarıdan şöyle çekelim. İçeriye doğru gelecek. kırkıncı kare olsun. F altı ekliyorum. Bunlara da F beş ile yanına alıyorum. Şu şekilde. Şimdi birinci karede burada olacaklar. kırkıncı karede ise her ikisini seçip de yapıyorum ki aynı işlevi görsün diye. Shift'e basılı tutarak iki kareyi de seçiyorum. Ve buraya getiriyorum. Klasik ara ekliyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Ondan sonraki işlev de iş makinesi sabit kalıyor. Armatür kum alıyor. Bu şekilde çalışacağız. O da altmışa kadar olsun, elli beşe kadar olsun. Hatta şöyle yapalım. yetmişe F altıya tıklayalım. Şu şekilde. E, kumu da çalıştıracağız. F altı olsun. F beş olsun. Araba şu an bir işlev yapmıyor. Herhangi bir kare seçip F altıya tıklayalım. Sonra armatürü çalıştıralım. Şöyle. Nasıl yapılmıştı burada bir bakalım. Yanlış olmasın. Öncelikle şunu da şöyle kaldırıyoruz. Şuraya. Yalnız şuraya dikkat edin. Şurası hareket ediyor çünkü.
Şunu ben e, sıkıntı olduğu için de şöyle çeviriyorum. Çünkü tam üzerine olması lazım. Biraz daha düzeltebilirsiniz. Biraz büyütüp de düzeltebilirsiniz. Birbirinden ayrılmasınlar. Bu şekilde. Bunu da aynı şekilde düzeltelim. Çalışırken şöyle olacak. Birinci aşama bu. İkinci aşama kumu alma aşamasına gelmesi. Tekrar F altıya tıklıyorum. Şuradaydı. Ee, hatta şöyle yapalım. F altıya geri alıyorum. Şuraya F beş ile kareyi şuraya çekiyorum. Şuraya. Şurası yine aynı kalsın. Bir dakika. Şuradan aşağıya doğru inecek. Şu kareleri siliyorum. En son şunu düzeltiyorum tekrar. Buradan devam edeceğim. Şurada bir sorun var. Onu düzelteceğim. Şöyle. Bunu biraz yukarıya çekeceğim. Bu şekilde. Şurada F altıya tıklıyorum.
E, oku tıklamanız gerekiyor. Başka türlü kemiği çalıştıramazsınız. Şöyle alta getiriyorum. Yalnız buradaki birinci sorunumuz şu olacak. Kum katmanını bir alt katmana getiriyorsunuz armatürden. Yani sanki kum kepçenin içindeymiş gibi görünmesi için. Kepçe kısmına geliyor. Çalıştırıyorsunuz. Sonra bunu alırken F altı yapıyoruz. Ee, geri alıyorum. Şurada bir hata var. Onu düzelteceğim. Şurada gördüğünüz gibi böyle olsun istemiyorum. Onu da şöyle taşıyabilirsiniz. Şu şekilde çalışırken, e, sanki ayrıymış gibi görünmesinler çünkü. Tekrar buraya geldim. F altıya tıkladım. Ve iş makinesini eski haline getiriyorum. Oku tıklıyorum tekrar. Şu şekilde şu alttan tutup eski haline getiriyorum. Tabii ki, e, kum katmanında şurada birinci katmanda F altı, ikinci katmanda tekrar F altı ve şöyle kilitli olduğu için kaldırıyorum kilidini, şuraya alıyorum. Ona da klasik ara ekliyorum. Hatta biraz daha yukarı çıkartabilirim. Klasik ara ekliyorum. Çalıştırırken de bu şekilde olacak. Ee, burası birinci bölüm. Burada videoyu sonlandırıyorum. İkinci bölüme ikinci videoda geçeceğim. Ee, videomun sonlandırması nasıl olacak? Aa.